Merhaba, hoş geldin. Ee, ateş elementini yapacağız bu derste. Ateş elementi bölgesel olarak bedenin şöyle göbek deliğinin üstüne geldiğimizde şuralarında ateş sıcak, yakıcı, harekete geçirici ve durdurucu. Yani kül de edebiliyor, bir şeyi baştan yaratabiliyor. Öyle bir özelliği olan ve dönüştürme özelliği de olan, e, bir yapıda. Karnımızın üstündeki şu bölge, hara bölgesi, solar plexus diye de geçer bazen. E, üçüncü çakra diye de duyarsınız. Bu bölge bedenin ısısından, bedenin yakıtından sorumlu. Hareket de buradan dışarıya doğru gidiyor. E, sindirimin de yakıtı buradan, o ateşten, sindirim ateşinden geliyor. Aslında bedendeki dolaşımdan, hareketten, başlamaktan, bitirmekten sorumlu olan yer burası. Aklımıza irade de gelecek. Ee, su elementinde daha böyle akışkan bir yerlerde gezindik, hazza doğru gitmeye çalıştık. Acıdan kaçındık. Toprakta daha böyle yerdeydik. Toprak kap bizim suyumuzu içinde tuttu. Ateş elementi nerede durup nerede hareket etmemiz gerektiğini söyleyen, bazen bir takım şeylere başlamakta veya bitirmekte güçlük çektiğimizde bizi oralarda da destekleyen bir element. Orada zorlanırken çok insanın, herkesin sevdiği bir şey değildir, e, ateşle çalışmak. Çünkü core'dur, karın kuvvetidir, kardiyodur, atlamak, zıplamaktır birazcık. O ısıyı bedende canlandırmak üzere ve karnı güçlendirmek üzere. Zorlandığımız yerlerde şuna bakalım. Diğer elementlerden nasıl destek alabiliriz? Ayaklarımın yerle olan temasını bulduğumda, bacaklarımı daha kuvvetli kullandığımda, havanın o çabasızlığını hatırladığımda ateş elementinin içinde daha kolay kalabilir miyim? Ateşi patlatmak ve söndürmek değil, kampçılar bilir ya da ateş yakan insanlar, koru tutmak, ateşi sürdürmek bizim için önemli olan. Getirin ellerinizi üst karna, gözlerinizi kapatın. Solar plexusun üzerinde birkaç nefes kalın. Bedenin merkezinin, yakıtının, kaynağının, güneşinin geldiği yer, iç güneş. İlk ısıyı arttırmak için bedende bir nefes çalışmasıyla başlayacağız. Bir ateş nefesi bu. Hazır olduğunuzda gözleri aralayın. Bir kez göstereyim. Nefesi şöyle kullanacağız. Burundan sert alacağız, ağızdan <sighs> sesiyle bırakacağız. O sesin çıkması önemli, nefesin bir anda çıkması önemli. Kolları katacağım işin içine. Kolları yukarıya doğru kaldırıyorum. Sonra sanki bir şeyi tutup da çekiyormuş gibi yapacağız. Şöyle, yukarıdayken nefesi alıyorum burundan. Verirken çekiyorum. Dirseklerim kaburgalarıma yaklaşıyor. Hızlı yaptığımda şöyle gözüküyor.
Bastrika nefesi denilen bir nefes bu. Ee, çok hızlıca ısıyı arttırmak. Mesela üşüdüğünüz günlerde pratiğe başlayacaksınız, üşüyorsunuz, enerjiniz düşük, yükseltmek istiyorsunuz. Hemen bunu böyle bir on tekrar yaptığınızda enerjiniz değişir. Beraber yapalım. Kaldırın kolları yukarıya. Bir nefesi ağızdan boşaltın, bekleyin. Şimdi al nefesi. Çek. bir, iki, üç, dört, beş, devam. Yorulunca devam et. Sürdürmeyi dene ateşi. Havayı hatırla. Eklemleri biraz yumuşatabilmeyi, zeminin desteğini hatırla. Devam et. Son on, dokuz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Kal burada. Ellerin bacaklara gelsin. Oh, içeride ateş nasıl suyun altında yakıldığında suyu fokurdatmaya başlıyor. Fokurdamaya başlayan hisleri fark et. Fazla ateşi söndürmeden sırt üstüne gel. Oturuşta başlayalım. Beraber inelim sırt üstüne. Ellerini diz kapaklarının üzerine doğru getir. Ayak tabanların yerde kalsın. Şimdi buradan leğen kemiğinin hareketini kullanacağız. Dikkatim karında. Yapacağımız bütün egzersizler şimdiden sonra sırt üstünde özellikle kar-, karnı uyandırmak, kor bölgesini yakmaya başlamak ve koru bir kor haline getirmek üzere. Yani o ateşin koru gibi karnımızı yakmayı deneyeceğiz. Uzun bir yerdeyim. Göbek deliğinden solar plexus'tan omurgana yaklaşırken teker teker omurlarını geriye bırak. Sonra tekrardan açıl ve uza. Şimdi ilk önce basit başlayacağız. Göbek deliğini içeriye çektiğin için geriye doğru gidiyor o. Sonra öne gelirken açıl. Tekrar geriye giderken göbek deliğinden solar plexus'tan içeri, sanki bir yumruk yedin böyle göğsünün altına ve doğru. Şimdi kolları kullanmadan uzat. Geriye doğru git. Ayakların toprak destekliyor seni ve doğru. Tekrar geriye git. Diğer elementleri henüz yapmadıysanız Hepsini bir arada yaptığınızda, hepsi birbirine destek olduğunda da bakabilirsiniz nasıl gelişecek. Dönem dönem bu element serilerini pratik ederken farklı hislerle, farklı dinamiklerle karşılaşabilirsiniz. Geriye yanmaya başlamıştır diye düşünüyorum. Şimdi bunu geriye yatırmaya başlayacağız. Gidiyorum. Şurada belimin arkasında, sakrumda rahat bir yer var ki oraya bir geldiğinde böyle bir kalabiliyorsun. Kal. Hop tekrar karnından kuvvet al yukarı yeniden. Geriye doğru inmeye başla. Orada rahat düzlüğü bul. Kürek kemiklerin hala yukarıda. Şimdi kaburgalarını öne doğru kıvıra kıvıra yüksel. Yeniden. Göbek deliğinden içeri tek tek omurlar geriye. Ayakların güçlü. Kal burada. Bütün omurları yere ser. Kollarını geriye bırak. Şöyle bir dinlen. Ayakların kalçana hafif yaklaşabilir. Şimdi tam yol birkaç tur buna devam edeceğiz. Kollar tek tek kaburgaları uzata uzata, uzata uzata kalkmayı denedim. Ve tekrar geriye tek tek, tek tek, tek tek inmeyi. Kollar geriye. Kollar yukarıdan, kaburgaları kıvır. Tek tek omurlarını merkeze doğru çekmeyi dene. Yeniden geriye. Kolların geriye uzasın. Son bir kere yapalım. Kaldır kollarını. Kıvırmaya başla her şeyi. Kalkmayı dene. Belki zorlanıyorsun orada. Ateş kor kuvvetlendikçe bu şekilde karnın gücünü kullanarak da yer çekimiyle savaşmak, yer çekiminden uzaklaşmak daha kolaylaşıyor. Kolların gelsin öne. Dizlerini karna doğru çek. Bacaklarını yukarıya uzat. Şimdi elinin içine bir ateş topunu al. Böyle bir çevrele, gör onu yukarıda gökyüzünde. Bir top kırmızı, turuncu ya da sarı. Başının gerisinde olsun. Çok bırakma kollarını. Hafif şöyle tutabileceğin kolları bir yerde kal. Şimdi bu topu al, bacaklarına doğru değdir. Geriye doğru gel. Bacaklarının sağına doğru geçir. Geriye doğru gel. Topu bacaklarının solundan ileriye gönder. Geriye doğru gel. Tekrar ayaklarına. Ayaklarının sağından ileriye. Ayaklarının solundan ileriye. Başının gerisine son bir tur sürdürmeyi dene ateşi. Ortaya doğru gel, desteği al yerden, topraktan, sudan, havadan, sağdan. Geriye, son kez solda kalalım. Sola doğru gel. Geriye doğru gel. Bük dizleri, sarıl dizlerine. Bir nefes bırak.
Ayaklarını istersen yere getir, bir bakalım karında nasıl hisler uyandı. Böyle ateşi bir süre sonra dengeli bir şekilde çalıştığımızda, patlata patlata değil ama onu sürdüre sürdüre o kuvvet alanını, böyle bedene de hani güzel bir özgüven, hani şunu yapabilirim, daha önce yapmaya motivasyonum, gücümün olmadığını hissettiğim bir şeyi artık yapabilecek gibi hissediyorum gibi bir etkisi de oluyor. O yüzden böyle konularda zorluk çekiyorsanız ateşle çalışmanız, ateşi bedeninizde bir gözlemlemeniz, bir bakmanız ne durumda? Bence çok önemli, çok kıymetli. Dizleri çekin karna. Şöyle bir sağa bir sola düşürelim. Rahatlatalım karnı. Oh. Ateşiniz fazla yüksekse, bu hareketler çok hoşunuza gidiyor, dahasını da istiyorsanız ve yumuşamakta siz sorun çekiyorsanız, daha yere yaklaşmakta, daha yumuşak hareket, çabasız hareket etmekte, o zaman da yine bu elementten sonra öteki elementlerin desteğini almak isteyebilirsiniz. Böyle böyle bir harita oluşturalım bedene bakmak için. Gelin ayağa, dört ayağa. Dizlerinizi yerden kaldırın. Elleriniz omuzların altında kalsın. Ve bedenin kuvvet alanını merkeze doğru toparlayın. Buradan kalçanızı sağa düşürün. Sağ ayağınızı matın soluna doğru uzatın. Yeniden elinizi yere getirin. Değiştirin. Sol bacağınızı uzatın. Ve bu hareketi yapmaya destek olan şey uzuvlarınız evet bir yandan ama asıl başrolde karnınız olabilir mi? Merkezin kuvvetiyle, karnın gücüyle. Böylece el bileklerinden, kollardan, omuzlardan yükü hafifletmemiz mümkün olacak. Nefes. Hızlan. Hop. Diğer tarafa. Diğer tarafa. Küçük sıçramalar katmayı deneyebilirsiniz. Son iki. Son bir. Sonuncu da aşağı bakan köpek. <sighs> Boşalt nefesini. Biraz şöyle bacak arkalarını açmak için hareket et. Bedeninde uyanan o güçlü alanı sürdürmeye gayret et. Ellerin arasına doğru bak. Ayaklarını birleştir. Sıçrayarak ellerin arasına gel. Ve ayağa kalk. Ayak tabanlarını yere yay. Toprak elementi ayak tabanlarıyla yeryüzü arasında.
temsil ediyor. Orayı kur, sağlam olsun zeminin. Şimdi ateş nefesi yapacağız. Ama ateş nefesini sandalye pozunda yapacağız. Yeteri kadar kuvvetli değilmiş gibi. Dizlerini büküp sandalye pozuna doğru gel. Kollarını yukarıya kaldır. Şimdi karnını burnundan nefes bırakarak içe çekmeye başlayacaksın. Bir kere gösteriyorum. Sanki sümkürüyorsun, sonra gevşetiyorsun, nefes içeri doluyor. İttim çabayla karnımı çektim, bıraktım kendisi doldu. İttim, bıraktım kendisi doldu. Başlayalım. Son beş. Nefes al, öne katlan, nefes ver. Nefes al, yarı yola kadar açıl. Ellerini yere yerleştir, bük dizlerini ve plank'e doğru gel. Dirseklerini bük, yüzüstü yere kon. Ayaklarının üstünü yere çevir. Kobra için karnını yukarıya kaldır. Aşağı bakan köpek. Sağ ayağını sağ elin içine yerleştir. Sol topuğunu yere koy. Kollarını yukarıya kaldır. Birinci savaşçı, arka topuk yerde. Arka bilek yere gelmekte zorlanıyorsa topuk yukarıda da olabilir. Ama mümkünse yere değsin. Kolları arkadan daire yaptır. Ellerinle göğüs kafesini aç geriye doğru. Sağ bacağın içine katla. Geriye doğru gel. Kolları yeniden yukarıya kaldır. Elleri yere getir. Plank. Aşağı bakın. Sol ayak sol elin içinde yere. Gelmiyorsa tutup getir. Sağ topuğunu yere bırak ve doğru. Kolları yukarıya kaldır. Elleri geriden çember yaptır. Parmaklarını kenetle. Göğüs kafesini aç. Sol bacağın içine doğru katla. Yukarıya doğru gel. Kolları tekrar yukarıya kaldır. Ellerini yere yerleştir. Plank. Aşağı bakan köpek. Ayakları bitiştir. Karşıya bak. Şimdi ateşi sürdürmek için bu akışı birkaç tur hızlı hızlı yapmaya başlayacağız. Hem yakacağız hem de ateş sürmeye devam edecek. Sıçra ellerin arasına, sessizce yarı yolda kal. Nefes verirken katlan, ayakları biraz arala. Ayağa kalkarken sandalye pozuna tekrardan gel. Ateş nefesi başla.
Son beş. Öne katlan. Nefes ver. Al nefesi yarı yol. Ver nefesi plank. Dirsekleri bük, yüzüstü yere gel. Kaldır göğsünü. Kobra. Aşağı bakan köpek. Sağ ayak sağ elin içine. Kolları yukarıya. Elleri arkada kenetle. Aç göğüs kafesini. Katlan bacağın içine. Gel merkeze, kolları yukarıya doğru kaldır. Eller yere. Plank. Aşağı bakan köpek. Sol ayak sol elin içine. Sağ topuğunu devir, kolları yukarıya kaldır. Kolları yandan, parmakları kenetleyerek geriye doğru aç. Katlan sol bacağın içine. Geriye doğru gel. Kolları yukarıya kaldır. Elleri yere getir. Plank. Aşağı bakan köpek. Ayakları bitiştir, ellerin arasına bak. Sıçra iki elin arasına, doğrudan sandalyeye gel bu kez. Başla ateş nefesi. Nefesi al. Öne katlan. Ağızdan boşalt. Yarı yola kadar açıl. Elleri yere yerleştir. İster sıçra, plank ya da chaturanga. İster iki adımda chaturanga. Göğüs kafesini kaldır yukarıya. Aşağı bakan köpek. Sağ ayak sağ elin içine. Sol topuk yere. Kollar yukarıya. Elleri arkada kenetle. Dayan. Bir tur daha kaldı. Aç göğsünü. Katlan bacağın içine. Ve geriye çekil. Kolları yukarıya kaldır. Plank. Aşağı bakan köpek. Sol ayak sol elin içine. Sağ topuk yere. Kolları yukarıya kaldır. Kolları arkadan geçir. Parmakları kenetle. Açıl göğüsten. Katlan sol bacağın içine. Kolları yerden süpür yukarıya doğru. Ellerin yere. Plank. Aşağı bakan köpek. Bitiştir ayaklarını. Sıçra sandalye pozuna. Hop. Ateş nefesi başla. Ateşi iyice sürdürsün. Devam et. Koru kömük, körüklemeye devam ediyoruz alevi içeride. Al nefesi. Ver öne katlan. Yarı yola kadar gel. İster sıçra, chaturanga, ister yürüyerek. Göğüs kafesini aç yukarıya. Yukarı bakan köpek. Aşağı bakan köpek. Sağ ayak sağ içine. Sol topuğu düşür. Kolları yukarıya doğru kaldır. Elleri kenetle arkada. Göğüs kafesinden açıl. Katlan sağ bacağın içine.
Nefes alırken yukarıya, kollar uzasın. Eller yere ve plank. Aşağı bakan köpek. Sol ayak sol elin içine. Sağ topuk yere, kollarını yukarıya doğru kaldır. Elleri kenetle. Nefes al, açıl. Nefes ver, katlan. Alırken geriye, kolların yukarı. Ellerin yere. Plank. Aşağı bakan köpek. Bak ellerin arasına, sıçra gel. Kalçanı yere bırak. Otur kalçanın üzerine. Bir oturuşta kalmaya başla. Ve yaktığımız ateşten sonra o oluşan, açığa çıkan enerji bizim bir takım şeyleri bir şeylere dönüştürmek için yakıtımız olabiliyor. Eğer bu ateş çok zayıfsa, yeteri kadar kuvvetli değilse veya dengesizse, o zaman o yakıtı bir yerlerde arıyoruz sürekli ama bulamayabiliyoruz. Bu da bizi daha akışkan, daha böyle konfor alanının içinde kalan, daha çabasız ve pasif bir yerde tutmaya başlayabiliyor bir yerde. Hisset o ateşin şu an yarattığı desteği sana. Ve toprakla beraber biraz durulsun. Havayla beraber gitgide yumuşasın, soğumaya başlasın. Ve bu pratiğini ister bir oturuşta bitir, İstersen bunun ardından yapacak bir şeyin varsa, yapmak istediğin bir şey varsa, bir hareket veya bir iş, yapmaya çekindiğin ve ertelediğin herhangi bir şey, onu yapmayı küçük adımlarla deneyebilirsin. Elleri kalp merkezinde buluştur. Başını kalbine doğru bırak. Teşekkür ederim. Hoşça kal.